Tarih bir değişim ve sürekliliktir. Yani bir devamlı bir değişim olur, bir süreklilik olur. Bu ikisinin e, içindeki hikayeler de tarih olarak karşımıza çıkıyor. Tabii özellikle dünyanın önemli dönüşüm dönemlerinde tarih çok ön plana çıkar. Şimdi doksanlı yıllarda biz e, bütün dünyada çok büyük bir değişim oldu. Soğuk Savaş sona erdi, Sovyetler Birliği çöktü. Yani bizim yaşadığımız Sovyetler Birliği bugün çocuklarımız için tarih olarak algılanıyor. Ve bu fay kırılınca, tabii fay kırılınca, yeni ülkeler kurulunca, yeni devletler kurulunca bu sefer her yerde tarih ön plana çıktı.
Kutuplar değişti.
Ve en çok da Osmanlı tarihi ön plana çıktı. Çünkü bu çevremizdeki co- coğrafyada cereyan eden hadiseler Osmanlı sınırlarının bulunduğu coğrafyada cereyan ediyor.
Aslında Osmanlı tarihi sadece bizim içinde bulunduğumuz coğrafyanın değil, Avrupa'dan Asya'ya, Afrika'ya varıncaya kadar dünyanın çok geniş bir bölgesinde inşa edici bir kimlik olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii şimdi on milyon kilometre karelik bir toprak. Yani on milyon bugünkü Türkiye'nin, tabii
Bir de bunun yan etki alanlarını, siyasi nüfuz alanlarını hesaba kattığımızda yirmi milyon kilometre kareyi bulan bir alan.
o daha da fazla. Yani on üç, on üç, on üç Türkiye'nin, bugünkü Türkiye'nin on üç misli büyüklüğünde bir toprağa hükmetmiş bir devlet. Yani bugün Orta Doğu gibi, Balkanlar gibi, Kafkaslar gibi dünyanın en problemli coğrafyalarını yönetmiş. Tabii buralarda problemler Osmanlı'dan sonra da bitmedi. Zaten ben her zaman onu söylüyorum. Bugün çevremizde olup bitenler, Suriye'de olanlar, Irak'ta olanlar Osmanlı'nın tasfiye sürecinin devamıdır. Çünkü geçen asırda orada Sunni devletler kurulduğunda bu hadise bitmedi. İşte tarih burada devreye giriyor. Yani o topraklar Suriye nasıl kuruldu? Osmanlı döneminde Suriye neydi? Oradaki Türkmenler kim? Oradaki Kürtler kim? Oradaki Araplar kim? Veya Balkanlarda mesela çok bariz bir örnektir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kosova'da ve Bosna'da katliamlar devam ederken, o zaman özellikle Boşnakları katledilirken o zaman Le Monde gazetesi manşet atmıştı. Sırplar Kosova'nın intikamını alıyor diye. Bakın bin üç yüz seksen dokuzdan altı yüz yıl sonraya bir sıçrama yapılıyor.
Ama Sırplar Kosova'yı hiç unutmadılar zaten. Biz pek gündeme getirmedik ama onlar milli bayram gibi kutluyorlar Kosova'yı.
Tabii zaten ilginç olan şudur. Biz bin dokuz yüz seksen dokuzda ben yüksek lisans öğrencisiydim. Yani okulu yeni bitirmişim. yirmi iki yaşında bir genç tarihçi adayız. Bir gün apar topar Türk Tarih Kurumu İstanbul'da bir Kosova Savaşı'nın altı yüzüncü sempozyumu yapmaya başladı. Ya hocalara sorduk, hocam ne oldu? Ya dedi, sorma. Sırplar Kosova'nın altı yüzüncü yıl dönümüyle ilgili anma programı düzenleyince bizim de aklımıza geldi dediler. Yani çünkü Sırplar Sırp kimliğinin yansıtılmasının
Sırp milli kimliğinin temel e, oluşumunda temel hareket noktalardan birisi.
tabii doğru işte ta, tarih böyle doğru.
Kosova bizim için zafer, onlar için mağlubiyet aslında.
Tarih bu tür şeylerde önümüzü açıyor. Yani tarihteki birçok şey aslında e, aynı sudaki defa yıkanılmaz denir ama birçok şey benzerdir. Gider. Mesela birçok şeyde bir rehberdir sizin için aynı zamanda. Ama buradaki en büyük problem şu. Türkiye'deki tarihçilik e, çok geniş alanlı bir tarihçilik. İktisat tarihinden tutun coğrafya kadar her şeyi içine alıyor. Tarihçilerin bu kadar altyapısı yeterli olmuyor. Diğer branşlarda tarihe fazla bu kadar eğilmiyorlar. İki, Türkiye'de özellikle çok iyi tarihçiler var. Edebiyat Fakültesi geleneği var bir kere, İstanbul Edebiyat, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi geleneği var. Fakat bir de bizde eksik olan popüler tarihçilik eksik Türkiye'de. Yani Türkiye'de e, akademik tarihçiler kendi fil dişi kürsülerinden inmiyorlar. Popüler tarih kötü bir şey olarak görüyorlar. Popüler tarih yazanların ise akademik tarihçilikten ve akademik tarihin sonuçlarından haberi yok. Nabza göre şerbet veriyorlar. Yani konuştuğu topluluk daha muhafazakar bir topluluksa ona göre konuşuyor.
Konjüktürel bir tarihçilik anlayışı hakim oluyor ama burada aslında bizim öncelikle benim de mensubu bulunduğum gelenek İstanbul Üniversitesi tarih geleneği başta olmak üzere sizin gibi hocalarımıza, bizim gibi tarihçilere temel bir vazife düşüyor.
Tabii konuşuyor.
O da tarihi geniş kitlelere anlayabileceği ve zamanı yorumlayabileceği bir dille doğru bilgiyi aktarmak.
Doğru. Şimdi tarih pozitif bilimler gibi laboratuvar şartlarında test edilebilecek bir bilim dalı değil. Yani suyu kaynatıp ne zaman kaynıyor, ne zaman kaynamıyor buna bakma şansınız yok. Şimdi tarihi bir bilginin doğru olabilmesi için tarihçinin elinde iki tane şey vardır, metot. Birincisi metottur, ikincisi eleştiridir. Yani iyi bir metoda sahip olması lazım. Hangi kaynakları kullanacağını, hangi kaynağı hangi şekilde kullanacağını bilmesi lazım. İki, kaynakları eleştirel süzgeçten geçirmesi lazım. Maalesef bizde bazı tarihçi arkadaşlarımız şu anda diyelim eski dönemde yazılmış, osmanlı Türkçesi yazılmış bir metni bugünkü dile çevirdikleri zaman bunun tarih olduğunu zannediyorlar. Bu nakil. Şimdi en basit örnek. Günümüzde herhangi bir siyasi hadiseye farklı gruplardaki gazetelerin, yani farklı bakış açısına sahip gazetelerin bakışını görüyorsunuz. Birisinin ak dediğini öbürü kara diyor. Şimdi bu gazeteleri ileride bir tarihçi kullanacağı zaman hangi gazetenin hangi perspektiften baktığını e, analiz ederek kullanması lazım. Bizim tarihte de aynısını yapmamız lazım. O belge niye yazılmış?
Aynı zamanda olayın çevre ile ilişkilerini, boyutlarını, arka planını da görmesi gerekiyor.
Tabii. İşte bunu yaptığınızda tarihçilik ilmi, ilmi oluyor.
Sadece fikri mensubiyet yetmiyor tabii.
Bunu yapmadığınız zaman sadece nakil yapıyorsunuz ve yönlendirme yapıyorsunuz. Fakat e, burada en önemli şey şu, tarih belgeyle yapılır. Yani biz, ben Edebiyat, İstanbul Edebiyat mezunu değilim, Marmara mezunuyum ama Marmara'ydı İstanbul Edebiyat Fakültesi kökenli hocalarımız kurdu ve orada o ön plana çıktı. Tarih belgeyle yapılır, belgeye bulunur, analizi yapılır ve mukayese olarak kullanılır. Bu şekilde ortaya tarihi bilgiyi koyabilirsiniz. Çünkü siz her şeye ulaşamıyorsunuz.
Bu aslında bizim tarihe bakışımızda da biraz sıkıntı var. Biz tarihi niye okumalıyız, nasıl okumalıyız, niçin tarih eğitimi ve tarih gündeme gelir? Bu soruların cevabını da çok sağlıklı bir şekilde masaya yatırmamız gerekiyor.
Tabii şimdi orada normal öğrenciyle içli dışlı olan öğretmen arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman öğrenci geliyor ki diyor, bu tarih benim ne işime yarar diyor.
Yani somut bir şeyler arıyor. Şimdi bizim tarih eğitimimiz günlük hayattan kopuk. Yani birçok bilim dalı gibi. Şimdi fizik mesela e, anlatıldığı zaman son derece zevkli olabilecek bir bilim dalı iken formüllere boğduğunuz zaman, hayattan kopardığınız zaman çocuk sadece test çözmek için kullanıyor. Şimdi tarih de böyle. Yani bir kere içinde bulunduğu ort- ortamı çocuğa yansıtmanız lazım. Yani bir bağlantıyı kurabilmeniz lazım. Düz rakamlara, kronolojiye boğduğunuz zaman çocuk tarihten nefret ediyor ve tarih en sevilen derslerden birisi olması gerekirken en sevilmeyen derslerden birisi oluyor.
Yani hayatın içindeyken bir anda hayatın dışına atılıyor.
Tabii.
Tabii bunda tarih, tarihin anlatımında kullandığımız dilin yanında müfredat programı da liseler, ortaokul ve lisedeki tarih derslerde çok önemli. Ben, ben size acı bir e, hatıramı paylaşmak isterim.
Tabii sınav sisteminin de etkisi.
Oğlum ilkokul e, dördüncü sınıfa giderken milli tarih dersinden ödevini yaparken annesi dedi ki yavrum bu soruları babana sor. O da tarihçi zaten daha iyi cevap verir dedi. Delikanlı soruları sorunca ben çok yavan kaldım yani bir üniversite hocası olarak e, oğlumun tarih kitabındaki sorularını cevaplandırmakta zorlandım. Ve şu soruyu sordum. Bu sorular, bu konu, bu eğitim bu çocuğun ne işine yarar?
Evet, maalesef öyle. İşte bir kısmı müfredat düzeldi, inşallah daha da düzelecek.
Bu, bu alanda
Ve e, burada dediğimiz gibi biz çok canlı bir tarihin içindeyiz. Yani son bin dokuz yüz doksanlardan sonra son otuz yıl dünya tarihinin en hareketli dönemi düşünün. Yani Sovyetler Birliği çöktü, yeni devletler kuruldu, internet her yere yayıldı, sosyal medya çıktı. Yani insanlık tarihinin en hızlı değiştiği dönemlerden birisindeyiz. Şimdi şöyle düşünelim. bin dokuz yüz kırk beşlerde ya da otuzlarda doğan babalarımız doksanlara kadar iki kutuplu bir dünya gördü. Başka bir şey görmedi. Ama biz her gün çok köklü değişimleri görüyoruz. Yani bu siyasi coğrafya alanında, askeri alanda, sosyal medya alanında.
hocam başka bir şey var. Bir de hayatın tam içinde adeta naklen yayın gibi yaşıyoruz.
Tabii. Yani şimdi Körfez Savaşı ilk defa dünyada canlı bir savaş naklen.
Ve hemen hemen
Biz şimdi tarihi kaynaklardan ufak tefek bilgileri bularak işte ya bu savaş nerede oldu? Savaşın mekanını bulamıyorsunuz. Mesela şimdi en basit örnek Haçova Savaşı bin beş yüz doksan altıda yapıldı. Ben oraya da gittim. Araziyi de gördüm. Balkanlar uçsuz, bucaksız bir coğrafya. Savaşın ovanın neresinde olduğunu tespit edemiyor şu anda tarihçiler. Yani çünkü mesela şey de aynı şekilde. Mesela Kosova Savaşı, Mohaç Savaşı, Balkanlar çünkü çok büyük ovalara sahip. İşte Kosova'da Sultan Murad'ın türbesinden yer çıkarılıyor. Mohaç Savaşı'nda da aynı şekilde aynı yöne bakan Müslüman şehitlerin e, cesetleri bulundu. Oradan savaşın olduğu yeri buluyorsunuz. Ama şimdi günümüzde düşünün, siz canlı yayınla savaşı naklediyorsunuz. Yani burada
siz Sultan Murad'ın şehit edilmesi deyince isterseniz arkadaşlarımız on dokuz numaralı resmi ekrana getirirlerse Bir de minyatürden Sultan'ı buradan rahmetle anmış oluruz.
Evet, Sultan Murad'ın bin üç yüz seksen dokuz, on beş Haziran bin üç yüz seksen dokuzda
Evet, şu anda ekranda görünen resim
Kosova Savaşı'nda şehit olması.
bir duası da meşhur zaten.
Sultan Murat ilk defa, tabii Sultan Murat savaş sahrasında düşman tarafından şehit edilen tek padişahtır. Yani Kanuni de savaş sırasında şehit düşmüştür ama düşman tarafından değil, bir savaş rahatsızlığı dolayısıyla.
Hastalıklı olarak.
Tabii bu önemli, yani son derece önemli. Tabii burada bizim insanlarımız biraz daha somut şeyler e, aradıkları için tarih bazen onların isteklerine cevap vermiyor. Ve maalesef özellikle son yirmi otuz yıldaki olumsuz gelişmelerden birisi, daha insanlar pratik işlerine yarayan şeyler aramaya başladılar.
E bunda biraz haklılar. Şimdi televizyon tartışmalarını hangi konu ele alınsa bunun tarihi arka planı mutlaka gündeme geliyor. Aslında bugün uluslararası boyutta yaşadığımız pek çok olayın mutlaka tarihle bir ilişiği var, bir bağı var. Bu noktada tarihçilerin hakikaten insanımızın, geniş kitlelerin ve karar vericilerin önüne daha sağlıklı bilgi getirmeleri gerekiyor. Meşhur matbaacının kurucusu İbrahim Müteferrika'nın malumunuz Usul-i İlkem isimli eserinde vurguladığı en önemli olaylardan birisi tarih ve coğrafya bilgisine mutlaka sahip olunması gerektiğini doğru bilgi olarak aktarıyor. Bu tarih